Hilal Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz.
Hoş gördük. Bakırkıre'yi çok merak ediyorduk. Daha doğrusu Bakırkıre ile ilgili hiçbir kayıt yoktu. Yani hani mekan nereden başlıyor, nereden bitiyor. Önce istiyorsanız ama siz kendinizi tanıtın.
Evet, e, benim adım Mehmet Erol Mirzaoğlu. Tabii biz e, öyle akrabalar çevremiz, Mesut kardeşimiz biri Hilal derler bize.
Hmm.
Evvela şunu böyle belirtmek isterim sizin huzurunuzda. Yani sizin varlığınıza elhamdülillah Ali kardeşim. Bu, bu merakınız çok takdire şayan.
Çok sağ olun.
Ya çok güzel bir yani millet şu anda nelerin peşinde ve siz şu anda ne güzelliklerin peşindesiniz.
Çok,
Gerçekten sizleri çok seviyoruz, takdir ediyoruz.
çok sağ olun hocam.
İnşallah Allahu Teala emsallerinizi arttırsın bu arada.
Çok sağ olun. Bizim hala umudumuz var. Yani size daha önce de söyledim. Umuyoruz bizden önce kaydedenler olmuştur. otuz yıl önce, kırk yıl önce, elli yıl önce. Çünkü Mardin'le ilgili çok az kayıt var. Sizinle de işte bu vadi diyebiliriz buraya, değil mi?
Evet, burası.
Bakırkıre Vadisi.
Evet. Evet, Bakırköy var.
Nereden başlıyor?
Evet.
Nerede bitiyor? Siz çünkü burada yani büyük çoğunluğunu burada geçiriyorsunuz zamanınızın. Baba da hep buradaymış sanıyorum.
Evet, evet. Evet.
Dedeler hep buradaymış.
Evet.
Siz nasıl anlatabilirsiniz?
Şimdi aslında babamız şu anda e, doksan yedi yaşında, hafızası da çok güzel.
Bakırkıre.
Bir ara ona da uğramanızı tavsiye ediyorum.
Maşallah. İnşallah.
Fakat buraya gelmişseniz en azından üç beş şeyi de bizler söyleyelim.
Evet, evet. <laughs>
Şimdi bulunduğumuz yer, kurban Süleyman Paşa'nın kasrı diye bir yer vardı. Süleyman e, Paşa bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Betkodi diyorlar, Aybarlar. Belki de duymuşsunuzdur.
Evet. Ay
Hani bir Betgozi var, Betkodi var.
evet.
Bu Süleyman Paşa kendisi kurmay bir paşaymış ve Sultan Abdülhamit Han zamanında emekli olmuş. Bunlar aslen Mardinlidir, merkezlidir. Buraya memleketine dönünce demiş ki bana bir yer bulun, son zamanlarımı geçireyim bir yerlerde, güzel bir yerde. O zaman demişlerdir ki Bistan Bedil Başkatip, başkatibin bostanı var yani burası için. Orası satılık. Hemen demiş gidin pazarlığını yapın, almışlar. Başkatip'ten de Şeyh Selim Ensari'den ben duymuştum. Başkatibin evi de Latifiye Camisi'nin altında e, kapısı kaleye bakan bir evmiş.
Doğru. Evet. Çok güzel bir yer.
Yalnız neden başkatipten bir haber alınamıyor? Çünkü çocuğu yokmuş.
Evet.
Çocuğu yokmuş.
Anladım.
Çocuğu olmayınca artık hanımı mı, kim, kim artık onun mirasçısı satmaya kalkmış.
Evet.
Süleyman Paşa burayı satın alıyor. Bakıyor ki çok güzel bir yer.
Havadar bir yer, güzel bir yer.
Evet. E, Hücret denilen birinci kasır orada hemen tamiratına başlamış.
O Kasr-ı Hücre'de e, Melik birinci Salih Hazretlerinin yazlık köşküdür.
Doğru.
Yani burası Artuklu e, şeyidir, yazlık köşküdür. Melik Salih Hazretlerinin e, banisi kendisidir ve Artuklular Melik Salih Hazretleri'nin zamanında en görkemli yıllarını geçirmişlerdir.
Evet. En uzun süre o kalmış tahta.
Evet.
Evet, çok şey.
Ve, ve çok salihlerdenmiş, adı gibi imiş.
Doğrudur.
Salih bir insanmış.
Doğru. Allah rahmet eylesin. Çok güzel bir mekan.
Amin.
Orayı da çekeceğim zaten birkaç parça.
İnşallah.
Şimdi bu güzel konağın olduğu bu Bakırkıré dediğimiz bu vadi, bir, bu mıntıka nereden başlıyor hocam?
Evet. Evet. Evet.
Mekan isimleri nedir?
Evet.
Yani ve nerede bitiyor?
Evet. Şimdi Bakırkıre'nin kuran iki tane yolu var.
Evet.
Birincisi e, yani daha doğrusu ilk yol ikiye ayrılıyor. Birinci yol şu anda değirmen dediğimiz e, Rahat Haş Hasen'le başlar Bakırkıré.
Evet.
Hemen girişte.
Hemen yol üstünde.
Evet, hatta e, şöyle de diyebiliriz. Şeyh Hamid'in türbesi var biliyorsunuz.
Evet.
Şeyh, e, yani Hamidilerin zaten en büyük ata odur.
Kıbbetül Ham. Evet.
Yani Hamidilerin en büyük atası ve şeyhliği onlara getiren onlar seyittirler.
Evet.
Aslında şeyhliği Şeyh Hamid getirmiş Hamidilere. Or, oradaki mezardan başlar, yani değirmen yolu üzeri diyelim ve ikiye ayrılır. İkiye ayrılır. Birincisi e, yukarıya giden yol ki orada hani meşhur Verdiye, Beşşeyh Pariki, Beyt Asad Kode, Süleyman Bey, Şeyh Abdülgani. Şimdi bahsettiğimiz e, şimdi Şahtanalara almışlar. Orası e, Beyt Haşkermo'nun konağıydı.
Evet.
Beyt Haşkermo. Haşkermo'da iki tane Haşkermo var. Bir Munganlar, bir de Haşkermo Köle.
Hmm.
İkisi de o bahçeyi almışlar. Bir de bir adı daha var oranın, Beyt Haşhamdu bir ara diyorlar.
Hmm.
Tabii ki şu anda Amu Vehbo dediğimiz çocukları almış.
Evet.
Vehbo Şehtene'nin çocukları aldı. Ve ileriye gittiğimiz zaman Beyt Efmen var. Onlar bizim hala çocuklarımız hem dayılarımız oluyor. Mesela Taki, Muhammed, Ali bunlar Amu Farhu. Ta Cumhuriyet Fatih'e kadar Bakırkırı'dır. Tabii
Cumhuriyet Fatih dediğiniz yer tam neresi hocam?
tam e, Vedisi'ye varmadan bir viraj var.
Evet.
Kurban orada bitiyor. Yani büyük kayalıklar var orada.
Evet.
Orası mıktahtır. Yani o kadar kayalık var ki bir de hani ballot acı dediğimiz meşe.
Meşe Palamu'da.
Evet. Yani orada yani bir eşkıya saklansa ki Kabalalıların kan davası zamanında orası tamamıyla şeydi.
Evet.
E, mahkum yeriydi.
<laughs> Evet.
Evet. Yani çok sıkıntı çektiler onlar da.
Evet. Bir de alt yol var değil mi?
Evet. Şimdi Cumhuriyet Fatih'e geçtiğiniz virajdan sonra karşıya, karşıda Diyar-ı Külbüş var. Onlar Gürellerin.
Hmm. Hmm.
Güreller. Yani Beyt Mahmudiye dediğimiz.
Evet. Evet.
Oradan direkt aşağı iner. Karşı tarafta ise Beyt Athman var.
Evet.
Yani Amu Salih Athman, onların da soyadı Muğan ama onlara Beyt Muğan denmez, Beyt Athman denir.
Evet. Evet.
İşte o Vedisi'ye kadar o çevrenin tamamı Bakırkıré mevkisidir. Fakat Vedisi ayrı adlandırılır. Vedisi ise eskiden diyorlarmış ki telkari falan yapıyorlarmış.
Kuyumculuk işleri.
Kuyumculuk evet. Yalnız bilemiyoruz.
Bir de şeklinden dolayı da o ismi aldı. Sih gibi, yani sığ bir yer olduğu söyleniyor da.
Yani o, o da evet. Yalnız e, mağaralar, e, bazı atölye kalıntıları ve arkasından Seydi dediğimiz orada da e, rahipler varmış.
Evet. Evet. Evet.
Orada hani nasıl İslam'da tarikatlarda halvet olur?
Evet. Evet.
Onlar da orada halvet yapıyorlar. Yani Hristiyan, e, daha doğrusu din adamları, yani bilim adamları, belki de bilim adamları var.
Evet. Evet. Evet.
Fakat Hristiyan din adamların halvet yeridir.
Evet.
Bir de şimdiki şahtanaların kaldığı yerde de habis var.
Abi.
Habis ise böyle dar dar şeyleri var, takaları var. Taka diyoruz artık Türkçe onun adı neyse.
Evet.
O niş mi?
Niş. Nişler, evet.
He. Orada da hal, oranın da halvet yeri olduğu söylenir. Orada şöyle ancak e, böyle beli şey ince olan insanlar, çocuklar eskiden, şu anda kimse herhalde e, çıkamaz.
Evet. Evet. Evet.
Eskiden çıkıyorlardı böyle gençler, çocuklar oraya ve hatta oradan da bir hazine çıkarıldığı söylentisi vardı.
Evet.
Bu Bakırkıre'nin ilk yolu.
Evet.
Vedisa'ya kadar gider. Şimdi ikinci yola girdik. İkinci yola indiğimiz zaman birinci yol ile ikinci yol arasında kalan üst yol Bakırkıre sayılır.
Hmm.
Evet. Şimdi oradan da böyle sayarsak Beyt Bektaş diyoruz. Esad Bek aşağı yol diyoruz. Şimdi Sadık Yayın al, aldığı Beyt, Beyt Mahuhamri.
Aslı öyle, evet.
Evet var. Sonradan Beyt-el Fis dediğimiz Beyt Gürseren.
Evet.
Aşağıda bizim amcalar, amcalar Beyt Amutaha. Sonra bizim amca çocukları Çamurtaş'la bizim dediğimiz Hacca Saad Yunus'un babaları Ammu Hacı Ali ve Abdülkadir Paşa Kasrı. Abdülkadir Paşa'dan kasrından sonra Rasıl Ayn dediğimiz şimdi Yeşilliler bizim yeğenlerimiz. Ve ta Bergule'ye kadar, yani Bergule dediğimiz Haç Hıdır Kömürlü'nün kasrına kadar Bakırkırı. İkinci yolun altına ise Vedi Şadul denir.
Ve dışarıda.
Yani Bakırkırı bu bahsettiğimiz alt yolun üst tarafı ve üst tarafı Vedisi'ye kadar. Yalnız burada genellikle paşalar, efendiler, şeyhler ve bekler, yani ileri gelenler burası zınlar gibi değil. Yani çok daha ileri gelen şimdi Salatin dediğimiz insanlar buralarda yaşamışlardır. Şimdi son zamandaki zamanlardaki kuraklık kuran bizi Bakırkırı'yı çok etkiledi. Asırlık çınarlarımız kurudu, asırlık e, cevizlerimiz vardı. Mesela bir cevizimiz vardı bizim burada. otuz beş bin tane cevizin toplandığı söyleniyor. Ve bunu gözleriyle gören tek bir ağaçta.
Maşallah. Tek bir ağaçtan.
Şimdi o kuruyan ağaçtan şu, şu anda şu sağ tarafta biz en son iki bin dörtte iki bin beşte beş bin tane aldık ve şu anda kurudu.
Mesela şurada da bir ceviz var. O takriben yüz senelik, Allahu Teala onu yeniden yeşertti. Biraz da mukayyet olduk. Fakat e, cevizler kurban şey geldiği zaman kuraklık diyerek e, altı e, daha doğrusu onun kökü hastalanıyor.
Evet.
Hastalandığı zaman kurban ağır ağır kuruyor. On, bir dal kesiyoruz. Yani Bakırkırı'nın suları çok meşhurdur. Şu anda bizden Şeyh Abdülgani dahil öbür taraf hepsi bütün kasırlarımız kurudu suları.
Peki hocam şunu sorayım. Siz e, çocukluğunuzda hatırladığınız Bakırkıre'de kaç çeşit meyve vardı?
Evet.
Mesela üzüm yine bir iki çeşit miydi yoksa daha mı fazlaydı?
Bakınız kurban, evet. Evet. Bakınız yalnız bu Süleyman Bey'in bahçesinde on sekiz çeşit üzüm vardır, kayıtlıdır bizde. Şimdi şu anda yirmi beşe yakın üzüm çeşidi bizim kayıtlarımızda var.
Maşallah.
Adlarını bir gün sizinle paylaşırız inşallah o üzüm çeşitlerini.
Evet.
on yedi on sekiz tane yalnızca bu Süleyman Paşa'nın kasrında vardı.
Üzüm çeşitleri.
Üzüm çeşidi.
Mardin üzüm, badem ve ceviz şehriymiş.
Ve mahlep.
Mahlep bir de, evet.
Şimdi biz kiraz dediğimiz zaman biz kirazı böyle e, anaçtan ekmeyiz. Direkt e, şeye aşılanır. Mahlep aşısına.
Mahlebe.
Ve ilk sarı kirazı getiren de buranın sahibi Süleyman Bey'dir.
Allah Allah.
Hatta buranın cinleri vardı, Allah rahmet eylesin, ama Abd diyorduk.
Hmm.
O da e, şeylerden, arcıklardan. Onun babası vardı Ammu Amar. Belki hatırlarsanız Ammu Ahmet'in kardeşiydi. Aşı yaptığı zaman Ammu Abdi geliyor genç. Diyor begim begim diyor. E, çok ilginç türde bir e, mışmış çıktı. Yani kayısı.
Hmm.
Dedi Abdi o mışmış değil. Bu sarı kiraz.
Görmemiş tabii, bilmiyorum.
<laughs> İlk defa görüyorlar. Yani bu meşhur.
Hocam şimdi kayıt yapıyoruz ya, aklınıza gelen üzüm çeşitleri hangileri?
Evet.
Yani hepsi olmasa da.
Evet ama e, bu kayıtlar bizde var fakat sizinle en azından bakın yalnızca mazrone üç çeşit var.
Evet.
Mazrone üç çeşit.
Allah Allah.
Evet. Mazrone msensel.
Sen sen.
Evet. Mazrone mgebbez. Mazrone Abdullah Hadi. Bak bir tane daha aklıma geldi. Mazrone Kapkov ve Zigane.
Oo. Çok güzel yakıştırmalar yani, tam şey.
Evet. Peki Kapkov ve Zigane nedir? Şöyle bir üzüm var böyle müselsel güzel.
Evet.
Altında da şöyle küçük bir yavru.
Anne ve yavruları işte, evet.
<laughs> Evet. Çok hoşumuza gidiyor. Tabii bunları genellikle babamızdan duyduk biz.
Çok güzel ya.
Evet.
Başka zeyti.
Zeyti var. O da iki çeşittir.
Hmm.
Kurban. Bir de messek var. O da üç çeşittir. Messek abyad var. O ayrı. Bir de bunun yanında karfuk, hakaybi, Bir de atfık, yalnız şahların şahı kurban e, bizim Baydıl Hamam.
Oo. Oo, bunu duymuştum sanki.
Evet, şöyle oluyor kurban. Böyle iri, sert, mermer gibi ve sanki şeker yiyorsun. Baydıl Hamam.
Peki şey vardı, o uzun olan Zeynebi.
O Zeynep'i diyoruz. Evet.
Hmm.
Zeynep'i Asabi-el Hatun diyorlar. Ama asıl adı Zeynep'idir.
Asabi el Kadın. Zeynebi'dir.
O da çok güzeldir. Bir de İblali var. İblali siyahtır. Bunun yanında Verdani var. O da siyah. Verdani öyle müselsel olur. O da tadına doyum olmaz. Fakat İblali ilk olur atfıkla. İblali piştiği zaman kurban sanki pekmez yiyorsun.
Hmm.
Ee, Hamrani ayrı.
Peki şu an Mazruna zamanı mı? Yani bugün Karfuk.
Şu anda karfuk zamanıdır. Karfuk.
Hmm.
Şu anda karfuklarımız bizim tabii var ama azdır. Şu anda bir şeyden getiriyoruz Ömerli taraflarından. Kasalarca biz karfuğu çok severiz bu arada.
Peki bu doğru mu hocam? Duydum ki mesela toprağı değişiyor. Mesela Ömerli'deki Mazruna daha ekşi, buradaki daha tatlı.
Evet, bölgeden bölgeye ekşi olmasının sebebi o, ora, oranın yani Ömerli ile Midyat havzasının kurban mazrunası yeşil kabukludur.
Hmm.
Yeşil kabuklu demek biraz daha kabuğu sert demek. Yani biraz daha kalın demek. Sona kadar kalır. Şimdi bizim bölgenin e, üzümü genellikle Kasım aylarında biter. Onlar aralığa kadar. Çünkü onun kabuğu daha dayanıklıdır ve e, ekşi olmasının sebebi erken hasat ettikleri içindir.
Hmm. Daha dayanıklı.
Yoksa e, bizim Ömerli tarafındaki mazruna eğer gerçekten biraz bekletilirse Kasım'ın sonlarına kadar onun da tadına doyum olmaz.
Doğrudur hocam. Çok sağ olun hocam. Ve badem zaten tek çeşit mi?
Evet.
Badem.
Yani birkaç çeşidimiz var. Ee, yalnız badem genellikle yerli bademimiz kurban en kalitelisi küçük olandır.
Değil mi?
Küçük olan, millet hani iri olan, iri olanın bir kilosu iki yüz yirmi gram atar.
Hmm.
Yani bir kilo normal bademin içi iki yüz yirmi gram ama küçük olan kurban e, şimdiki mülebbese e, batırıyorlar.
Evet. Evet. Tabii tam onu ben onu.
Evet. Şimdi tam baştan alalım. E, mülebbese batıranlar küçük küçük olur.
Evet.
O kiloda iki yüz yirmi gram verir.
Evet.
O iri olan yüz seksen gram verir.
Hmm. Bir fire farkı da var.
Evet. Ne kadar küçük olursa o kadar güzel olur.
O kadar. Evet.
Ve şu anda mülebbesçilerin aradığı o küçük olandır.
Doğrudur.
Evet. Yalnız cevizlerimiz de mesela ankebuti cevizimiz vardı.
Evet.
Şöyle yaptığınca hemen ince kabuk.
İnce kabuklu.
Yalnız öbürleri de normal yerli. Yeni yeni bizler Yalova cinsinden şu anda Cheltner diye bir ceviz var.
Hmm.
Onu da e, bizim e, toprağımız sevdi. Yeter ki sulu, sula.
Çok sağ olun hocam.
Allah razı olsun.
Çok güzel bir kayıt oldu. Kasıra da geçeceğiz birazdan.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Beraberiz.